Kişilik müessesesinde çalışan 3 tane bilirkişinin kendi kanaatleridir, kendi raporlarıdır.
Üniversiteler Arası Kurul Hatay'da toplandı. Kurulda doçentlik başvuru işlemlerinin hızlandırılmasına yönelik çalışmalar değerlendirildi.
Evet, şimdi de
Üniversiteler Arası Kurul toplantısı Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi'nde gerçekleştirildi. Toplantıya Türkiye'deki tüm üniversitelerin rektörleri katıldı.
10 ayrı komisyonu bünyesinde barındıran ve yükseköğretim alanında doktora ve derecelerin de denkliğini veren bir kurul olması hüviyetiyle son derece üye katılımı geniş ve önemli bir kurul.
Toplantıda doçentlik sınavı başvurusunda yaşanan aksaklıklar masaya yatırıldı.
Üniversitesi kurulda doçentlik müracaatlarının hızlandırmasına yönelik olarak oradaki süreçlerin çalışmalarımız hızla devam ediyor. Bununla ilgili olarak bilgisayar altyapısının kurulması çalışmalarımız hızla devam ediyor. Nisan ayında 3000 küsür civarında doçentlik müracaatı vardı. Bununla ilgili olarak istisnai bazı aksamalar olabiliyor. Ama bunların da hızla giderilmesine yönelik çalışıyoruz.
İstanbul'da uygulama yapan trafik polisleri en çok